Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün SIRBİSTAN Belgrad'da iftara geldik dört arkadaş. Biraz kaliteli bir mekana geldik. Bakalım hesap birimizden birine kalacak. Kartlarımızı peçetenin arasına koyup saklayacağız. Arasından bir tanesini seçip hesabı birine ödeteceğiz. Hesap biraz tuzlu gelecek. Birine haşırtlı bir rekor. Evet Ali Rıza, e, ne düşünüyorsun yani bu?
Ee, güzel bir etkinlik. Sevdiğim arkadaşlarımla buradayım. Yani e, söyleyebileceğim tek şey umarım bana kitlenmez bu hesap. Umarım karşımdaki arkadaşa kitlenir. Ee, kendisi berberlere, kuaförlere çok para harcadı. Cebinde para kalmadığını düşünüyorum.
Ben de rekabeti seven birisiyim. Güzel bir etkinlik oluyor.
Evet.
Arkadaşlarımızla beraberiz. Aynı zamanda yarışma içerisinde ben bu tip oyunları hayatta kaybetmeyeceğimi düşünüyorum. O yüzden hesap bana kilitlenmeyeceği için içim çok rahat. Karnım da doyacak, keyfim yerinde olacak.
Orucunu da açacaksın.
Aynen, orucumu da tuttum.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Çok heyecanlıyım. Burada olduğum için çok mutluyum. Diğer yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Ben kaybetmeyeceğim.
Peki e, Şişli Mecidiyeköy'deki iftar çadırını arıyor musun buradayken?
Evet, her gün, her gün arıyorum.
Her gün arıyorum.
Bence açabiliriz.
Aa, babam böyle pasta yapmayı nereden öğrenmiş?
Bu adamlar bir şey bekliyor. Neyi bekliyor biliyor musunuz? İşte bunu bekliyorlardı. Nasıl mutlu musun Serhat?
Çok mutlu gibi
Sonunda geldi yemek. Teravih vakti geldi. Teravihe gidemeyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Bugün yemek uzun sürdü deriz. Açıklamamız öyle olur değil mi? <laughs> Ve son olarak prosciutto.
Kola. Kolay mı?
Cola mine.
Ben de olmasam.
Ya burada her seferinde portakal suyu içmeyeceğim diyorum.
İçimden bir ses Serhat'ın kartı seçilecek gibime geliyor. En fazla zevki o aldı gibi yüzünden. Ali ne diyorsun?
Ben mümkün değil, olmaz.
Ben de Faik'e hiç ihtimal vermiyorum ya.
Mümkün değil.
Evet, yemekler bitti.
Çok da şey değil ama bayağı güzeldi.
Beklenen an gelmek üzere.
Serhat sen de patlayacak bu olay. Boşuna gülme.
Göreceğiz.
Bakacağız göreceğiz. Dubai yok. Biz küfür etme sikerim. Tamam. Sen hangisini vereceksin?
Kanka şu benimkini de al.
Evet.
Senin ben amına koyayım.
Allah belanı versin.
Al şunu ya sikeceğim.
Beş tane oldu oğlum.
Tamam.
Oğlum.
Kartları topladık şimdi. Bu kartlardan birisini peçete işi falan vazgeçtik ondan. Gerek yok öyle siktir Adama seçtireceğiz hangisini seçerse. Amca. Fatih Fatih.
Faik.
Rajun molim.
Gördün mü?
Fucking bitches. Şimdi abiye çektireceğiz hangisini istediğini.
Hayda.
Who is, who is winner? Who is winner?
Oo, fuck off, fuck off, fuck off.
Abi ne yaptın abi ya?
Bravo.
Mümkün değil.
Arkadaşlar hesap 12 küsür bin dinar geldi. Hesapladığımızdan biraz daha fazla oldu açıkçası. Yani Türkiye'nin parasıyla 85 bin TL'ye falan denk geliyor yaklaşık olarak. Vay hesapladık.
Fahiye çok koyacağını
Ben bir karar aldım. Bundan sonra hiçbir şeyde iddiaya girmeyeceğim.
ben Fahiye çok koyacağını düşünmüyorum. Fahi'nin maaşının dörtte biri falan zaten.
Yani baş, çok da bir şey değil aslında.
Ne olur maaşının dörtte biriyle arkadaşlarına yemek ısmarlasın.
Helal et.
Helal olsun tabii de yani yine de insanın bir içi acıyor yani kaybettiği için. Yoksa çok keyifliydi yani.
Kardeş bize iftar verdin. Fakirlerin karnını doyurdun.
Evet.
En azından bir şey gibi.
Amaç da odur yani. Sevap işledim. Güzel oldu.
Kesene bereket.
Afiyet olsun.